Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ana tipe bak tipe. Tipe bak, bir dakika bir dakika, geldim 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 geldim. Tak. Tak bir ilk kanı dökelim kanka. Hızımı bastım. Bunu da kestim. Sıçram var. Tak. Seni kestim kanka. Peki öldün mü? Kule bir tane daha vurmuş. Canım sağ olsun. iki kill aldım. Canım sağ olsun. Yasuo oyunu takip etse Seraphine de keserdik kanka. Hiç problem yok. Çok hızlı başladık. Daha videoya bile giriş yapamadım. Garip bir şeyler oluyor. Hepiniz hoş geldiniz canlarım. Keyifler nasıl? Umarım tıkırındadır. Bugün sizlerle beraber A'dan Z'ye serimizin en çok isteneni Seraphine'den sonra. Seraphine niye hiç izlemediniz? Seraphine kimse sevmiyor mu? Seraphine istediğiniz istediğiniz çektik. Çok az izlendi. Niye öyle oldu? Onun devamında Vi'yi istemişsiniz. Ben de Vi ile karşınızdayım canlar. O Teemo'ya neler yapacağım biliyor musun? A'dan Z'ye serimizde Vi ile şu anda ormanımızı temizliyoruz. Yeteneklerini anlatacak olursak yavaştan zaten onlardan da bahsedeceğim. Ve neler nasıl yapmanız gerektiğini, ne nasıl oynamanız gerektiğinden de bahsedeceğim. Fakat yorumda şöyle bir şey vardı. Üst koridorda oynar mısın abi ekstra olarak? Yani üst koridorda oynanacak bir karakter değil. Ee, onu başta size söyleyeyim. Sen beni keseceksin peki? Bence kesemeyeceğim. Bir an çok heyecanlandın ama onu fark ettim. Üst koridorda kim var baba bizde? Güzel. otuz bir sıcı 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 üç bir gidiyoruz. Gayet iyiyiz. Bunların ormancısı kim? Bu buff alınmış. Şurayı şöyle bir toplayayım. Arkadaşlar Vi'nin pasifi bir canavar veyahut da bir rakibin altında üç stack biriktiriyor. Ve yaptığı üçüncü düz vuruşta ekstra hasar vuruyor. Aha. Şu Graves'i ben şöyle... Ya ben buradan gitmek istemiyorum. Şey gelecek çünkü. Teemo gelecek dedim ki direkt geldi zaten. Hop baba kaçar. Ah be cana bak. Önüme flash attı. Dedim kaçamadım. Her şeyimi atayım. Bir canla kaldı adam. Ana. Neyse. Vi'nin yeteneklerini anlatacak olursak arkadaşlar. Bizim üst koridoru yok herhalde. iki mid var. Babacı pasifimiz o üç T vurduğumuz zaman rakibin zırhını azaltıyor. Ekstra olarak Vi'ye saldırı hızı veriyor. Ama canavarlara tabi bu karşı rakibin canına göre vurduğu için absürt bir hasar vurmasın diye örnek veriyorum. Baron'a bir tek atmayayım diye. Canavarlara karşı bu limitli. En fazla üç yüz vurabiliyorsunuz. İlk yeteneğimiz ise ne kadar çok basılı tutarsanız o kadar çok charge'ı artıyor şu yeteneğimiz. Ve belirttiğiniz bir noktaya böyle atılım yapıyor ve rakipleri zıplatıyor diyeyim. Böyle çok kısa bir C C gibi düşünebilirsiniz buna. Kitle kontrolü. İkinci yeteneğimiz ise fark etseniz beş stack vardı üzerine. Şu an dört, üç, iki diye azalıyor. Bastığımız zaman aktif olarak bir kalkan veriyor. Ama beş stack'te basarsak ekstradan bir hareket hızı veriyor bize. Bunu unutmayın. Ama öbür türlü de direkt aktif olarak kullanabilirsiniz. Zaten o yetenek hem pasif hem ekstra. Yani şey hem pasif hem de aktif olarak kullanılıyor.
Normal bilgisayardaki Vi'ye göre birkaç değişikliği var burada. Mesela normalde bu yetenek komple pasif bilgisayardaki League of Legends'ta. Burada böyle ekstra bir kalkan eklemişler. Normalde pasifinde olan bir şey böyle dağıtmışlar yani. Biz bunu aldık diye ejderi saldık ama o hiç hoş olmadı. Bari biz de bunu alalım. Boş durmayalım ya. Takımın vadinin alametini katletti. Tamam. O arkadaşı ayırdık. Gelelim üçüncü yeteneğimiz. Bizim alt kule nerede? Gelemeyelim üçüncü yeteneğimize. Gelelim üçüncü yeteneğimize arkadaşlar. Üçüncü yeteneğimiz ise bastığımız zaman bir sonraki saldırımız güçleniyor ve vurduğu hat üzerinde arkaya da hasar vuruyor. Ama bu yeteneği şöyle şekilde kullanmanızı öneririm. Mesela bir, iki, üç diye vuruyoruz ya. Mesela bir tane atak vurduğunuz gibi basarsanız direkt aslında saldırınızı yeniliyor. Yani resetliyor. Yani böyle bir nevi çok hızlı saldırı hızınız varmışçasına kullanabiliyorsunuz yeteneğinizi. Umarım anlatabilmişimdir. Sakin ol Lucian. Gitme ona. Aha. Ne güzel geldi öyle. Tamam, bu da öldü. Ana, bizim Ezreal ne kovalıyorlar lan orada? Peki ben burada kimi yakalayabilirim? Gördün mü beni bu? Tamam, bu gitsin. Ama o Graves'i bak nasıl ayırıyorum şimdi. Aynen kanka. Hop baba merhaba. Ya ama yani bu kadar da yine bir canla kaçma. Oh be. Kesin lan, ayırın lan onlar artık. Seraphine oradan çıkma olasılığına bak, baksana ya. Gitti kulesini yedik. Helal oğluma be, aslanlarım be. İşte böyle takımları da seviyorum ya. Hani tamam, ben belki orada üç dört kişi yakalandım ama güzel pozisyonda yakaladım Graves'i. Tamamlıyorlar, takip ediyorlar. Mesela orada o hareket başarılı oldu. Ultimiz ise arkadaşlar bir rakibe direkt tıklıyoruz. Çok basit ultiyi atmak. Ve o rakibin peşine gidip kaldırıp yere vuruyor. Rakibe doğru kendimizi çekerken de karşımıza çıkan rakipleri savuruyoruz arkadaşlar etrafa. Yani aslında bir nevi V'de güzel bir hasar var. Ekstra şampiyonu iyi kullanırsanız böyle gayet bir ve birlerde güçlü bir şampiyon. Sana demedim Siricim. Şu kuleyi vermesem olur mu? Kanka sen kafayı yemişsin ya. Aman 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 aman. Bir de kesecek beni üstüne he. İkinci olarak niye mesela e, kalkan yeteneğini vermediğimi soracak olursanız üçüncü yeteneğin e, şeyi çok önemli. Ne kadar hızlı gelmesi yük olarak sürede. Çünkü üçlü kuvvetten pırıltı var biliyorsunuz. Her düz vuruşumuz ekstra olarak fazla hasar vuruyor. Burayı biliyorlar herhalde ya. Burayı biliyorlar. Ejder çıkacak. Alameti bota atmak istiyorum. Şöyle alameti bota bırakalım. Ejder çıktı. Takım toplanana kadar hemen şunları keseyim ben. Alameti öyle saldık yani. Okey.
Çok güzel. Arkası geliyor ama. Oo, oraya ölüm ya. Tak! Kestik onu da. Ay senin flash'ına be. Tamam, ejder, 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 ejder. Abi bana bir yardım. Katarina doğup gelecek ya. Şu ejderi almak istiyorum ben ya. Ne olur ya. Ya Katarina geldi ya. Keşke şey yapsaydım ya. Ne teslim olalım, ejderi aldım mis gibi. Keşke şey yapsaydım. Orada dönüp Seraphine kesmek yerine duvardan kaçsaydım yeteneğimle. Orada hata yaptım. Çok açgözlülük işte. Bunları yapmayın, yaptırtmayın. Ama Yasuo'nun yaptığını da çözemedim şu anda. Kesebilecek mi? Çok yakında. İyi denedi ama yapacak bir şey yoktu. Bu rehberleri bildiğiniz üzere arkadaşlar hiçbir meta vesaire e, olmadan sizin isteğinize göre çekiyorum A'dan Z'ye rehberleri. Ondan dolayı şunu unutmayın, yani mesela şu an Vi yüksek elo'da kullanılacak bir şampiyon değil. Onun yerine çok fazla daha tercih edebileceğiniz ormancılar var. Ben A'dan Z'ye bunu çekiyorum diye bunu oynamak zorunda hissetmeyin kendinizi. Çok kötü bozdu. Kaçabileceğimi bilmiyorum. Ay senin sabitlemene ya. Ay senin sabitlemene be. Charge'larken böyle yavaşlıyoruz ya. Seraphine çok sıkıntı oluyor ya. Seraphine'e mi atsam ultiyi? Ama eksikmişiz zaten orada. Şu yeteneğinizi, bu yeteneğinizi yakında rakibe hızlıca hasar verip ona kitle kontrol uygulamak için fazla charge'lamayın böyle. Tıkla bırak yapın direkt. Tak böyle bir zıplatsın onu, yeter yani. Hızlı hızlı yani komboyu yapın. Ya Yasuo çok gereksiz girip girip ölüyor ya. bir v beş girdim bu arada. Ama o Seraphine'i kesmeye değerdi. O Seraphine bize çok çektirdi. Bunun arkası var mı acaba? Göremiyorum ki. Bu ejderi salmak istemiyorum. Oo, totemli bir de burası. Ölmeyeyim. Ah, o kalkan son anda geldi. Of. Şunu alalım. Tek Seraphine var. Hemen alıp çıkmamız lazım abi. Ölmedi mi? Vallahi ölmedi. Ölsün. Helal sana be oğlum.
Lucian, Lucian orada bayağı sinirlendi bana. Cezalandırdık direkt. Yok ya, siz iki mid oynayın, benim maçımı trolleyin. Sonra Blue. Sen de çok abartma ya. Şş. Kes onu, kes onu. Çek, helal oğluma. Helal be. Tak! Kapat oğlum oyunu. Gel barona gel. Gel gel gel. Şuna gel oğlum gel, söz dinle, şuna gel. Ha, pinkleyemiyorum yani. Diyor ki insan evladına bunu anlattın artık diyor. Yani geri kalanlar olmaz diyor yani. Bak daha yeni geldi. Burada öldük öldük dirildik. Vura buna şuna Ezreal. Güzel oyun dönüyor ha. Onu aldım. Karşıya bakalım. A P Seraphine, A D A D A P A P. Kimler kasmış? Lucian kasmış. Ölü adamın zırhını bitireyim ya ben önden. Daha iyi olur benim için. Katarina'ya zaten ulti attırmıyorum. Kendim direkt ulti koyuyorum. Teemo desen eh. Bana en çok hasar Lucian falan veriyor ya. Koruyucu meleğim de var ama. Bak yeteneğe bir kere bastım. Direkt mesela yakındaydım ya e, şeylerin. E sen öldün. Onu da gelip öyle çalmazsın be. Emek vardı lan o kilde. Tamam, bende G A var. Sıkıntı yok. Bana bir yardım yok mu kanka? Tamam. Hiç sorun yok. Ben öldüm. İki kişi kestiler. Güzel. Şeyi denedim. Bilgisayarda bunu yapıyordu da olmadı. Burayı çaktırmayın. Flash'la beraber ilk yeteneği kullanmayı denedim de yapamadım. Burada nasıl yapılabilir diye düşünüyorum şu an. Yapılabilir mi ya da? Bitiremezsiniz ya. Bitirebilir misiniz? Geldi mi? Gelmedi. Tamam. Bir an koruyucu meleğimin olduğunu unuttum. Olmadığını unuttum. Tamam, o bir şey yapamaz ya. Gelsin keserim ben onu. Gel bunu alacağız gel. Pasifimden dolayı vuruyorum ben buna bayağı. Bize gelecekler mi? Geliyorlar. Ulan ne vuruyorum be. Ne vuruyorum kafaya kafaya ya. Kademimi aldırdım takımıma. Ne kalkan veriyor ya ikinci yetenek. Baksana. Barona gidiyorlar mı? Abi o baronu alıyorlar bence. Bakmam lazım.
Almışlar. Ultiler falan da attı. Olsun yani, kadim var sonuçta. Bizim kadim daha güçlü. İki tane de ejderimiz varmış. Şu an yakalanıp ölmemeleri gerekiyor sadece. Ne kadar uzun maç oldu ya. Rakip katledildi de devamı gelmedi. Üst koridoru ittirmemiz lazım. Şöylemesine geldim kanka oraya. Bu rehberlerde de full build falan olması çok tatlı oluyor ya. Bundan sonra hangi şampiyonun arkadaşlar rehberini istiyorsanız lütfen yoruma yazın. En çok like alan, en üste çıkan yorumun videosunu çekiyorum. Rehberini çekiyorum detaylı bir şekilde. Ona göre eğer istediğiniz şampiyon önceden çekilmişse kartlarda falan veyahut da video sonunda rehber playlisti var. Veyahut da kanaldan direkt bulabilirsiniz. Rehberlere özel oluşturduğum bir playlist. Orada varsa yoruma yazmayın onu kanka. Onun bir daha videosunu çekmem. Büyük bir update veyahut da değişiklik gelmediği sürece. Eğer yoksa yoruma yaz kanka veyahut da e, hem olmayıp başkası yazmışsa like'la üste çıksın. Aha geliyor kucağıma. Oo. Aşkım benim, hoş geldin. Tak sana ulti bile atmıyorum. Katarina destekler mi beni ya? Katarina diyorum, Akali. E bu oyunu bitirmenin zamanı gelmedi mi abi? dört ve beşiz hadi guys. Ezreal, Ezreal. Ona şu hale bak. Gel baba kes şunu. Oy, tak. Lan kes şunu. Ezreal'sız üç ve dört. Oynat bakalım. Pardon lan, dört ve dörttü bura. Graves burayı savunur mu peki? Yok. Yok. Graves sen biraz daha takıl orada kanka. Çarpı da attım kafasına, gider ayak. Sana bir şey diyeyim mi? Güzel rehber oldu, iyi taşıdık. Bir hasarlara bakalım. Bir detaylı hasarlara bakalım. Videoyu hala beğenmediysen bir like. Ayrıca de kanalıma abone olup zilden bildirim açmayı unutma kankam. Like lan böyle bir tane vereyim, görev yapayım. otuz iki bin vurmuşum. kırk iki bin Katarina vurmuş. otuz beş bin Akali vurmuş. Ama zaten ben tankım baba. Daha ne olsun yani. M V P'yi vurmuşum masaya. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar.